CHP Bodrum İlçe Kadın Kolları İstanbul Sözleşmesi'nin Cumhurbaşkanı kararnamesiyle iptal edilmesini protesto etti. CHP Bodrum İlçe Başkanlığı da sözleşmenin feshine karşı imza kampanyası başlatılacağını bildirdi. Bugün İlçe Başkanı Halil Karahan ve partililer parti binası önünde bir araya geldi. Ellerinde İstanbul Sözleşmesi yaşatır, sözleşmeye dokunmayın, kadını yaşatın yazılı dövizler taşıyan kadınlar, kadına şiddete son yazılı büyük bir pankart açtı. Basın açıklamasını okuyan İlçe Kadın Kolları Başkanı Umut Anıl Özdoğan şunları söyledi.
Burada Cumhuriyet Halk Partisi, Bodrum Kadın Kolu, ilçe örgütümüz, kadın üyelerimiz, halkımız ve Bodrum'un çok güçlü kadınları ile birlikte tek adam rejimine dur demek için bir araya geldik. Sizin de bildiğiniz gibi ve benim size hatırlatmak istediğim, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları'nın kuruluş amaçlarından birisi toplumsal cinsiyet eşitliğinin yaşamın her alanında uygulanmasını sağlamak, kadına karşı her türlü şiddeti önlemek için mücadele etmek, toplumsal yaşamın her alanında kadınların özgür ve eşit bireyler olarak yer almalarına katkıda bulunarak kadın hareketine öncülük etmek şeklindedir. Yani kadının insan haklarını savunmak ve sahip çıkmak Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Cumhuriyet Halk Partisi kadın kollarının görevidir. Ve bizler tek adam hükümetine bakıp kadınlar birden büyüktür diye haykırıyoruz. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak İstanbul Sözleşmesi'nin Türkiye Cumhuriyeti bakımından feshine dair Cumhurbaşkanı kararına ilişkin tavrımız çok nettir. Bu karar yok hükmündedir. Bir süredir anlamsız bir şekilde çarpıtılarak kamuoyuna kötülenen, hedef gösterilen İstanbul Sözleşmesi'nin tam adı kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi'dir. Hatırlayalım. Bizler sözleşmenin Türkiye Cumhuriyeti tarafından fesih girişimini bir gece yarısı öğrendik. Erdoğan'ın imzasıyla alınan karar 20 Mart tarihli resmi gazetede yayımlandı. Tek cümlelik bu karar ne bir gerekçe içeriyor ne de bir açıklama. Bu toplumun en az yarısını oluşturan kadınları olarak bizler her platformda sözleşmenin etkin uygulanması için sesimizi yükselteceğiz.
Umut Anıl Özdoğan, basın açıklamasının ardından CHP Bodrum İlçe Başkanlığı olarak sözleşmenin feshedilmesine karşı ilçe binasında imza toplayacaklarını ve topladıkları imzaları meclise göndereceklerini söyledi.